Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir patates çorbası yapacağız. Hem az malzemeleri hem de gayet lezzetli bir çorba. Misafir sofralarınızdan eksik etmeyeceğinizi düşünüyorum. Bunun için malzemelerimiz 5 tane orta boy patatesimizi gördüğünüz gibi küp küp doğruyoruz. Büyük bir bardak et suyumuz var. Tavuk suyu da olabilir bu. Tavuk suyunuz yoksa bulyon da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Bir miktar tuzumuz var ve tabii ki sıcak suyumuz var. Şimdi çorbamızın yapımına geçebiliriz. Tereyağımızı tenceremize koyduk. Eritiyoruz. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi üzerine patateslerimizi ekliyoruz. Burada önemli olan bir püf noktası var. O da şu. Patateslerimizi kesinlikle kızartmıyoruz. Sakızımsı bir kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırıyoruz sadece. Yani patatesler nişastasını biraz salacak, birbirine yapışmaya başlayacak. Ondan sonra artık üzerine suyumuzu ve tuzumuzu ekleyebiliriz. Evet, patateslerimiz iyice birbirine yapıştı. Artık tavuk suyumuzu ya da et suyumuzu üzerine ekleyebiliriz. Dediğim gibi daha fazla et suyu da kullanabilirsiniz. Evde bu kadar mevcuttu. Maksat tadını versin. Bir bardak et suyumu üzerine ekledim. Şimdi bir miktar da sıcak su üzerine ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Yaklaşık yarım kettle kadar da sıcak su üzerine eklersek yeterli olacaktır. Toplam su neredeyse düdüklü tencere, 6 litrelik düdüklü tenceremin yarısına gelecek kadar oldu. Bu kadar yeterli. Şimdi tuzumuzu ekleyip düdüklümüzün kapağını kapatacağız.
Suyunu kontrol ediyoruz tuz miktarı için. Patates çok tuz çekiyor biliyorsunuz. Ben yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Piştikten sonra tekrar tadına bakarsınız. Gerekli gördüğünüz takdirde biraz daha tuz ilavesi yapabilirsiniz. Evet, düdüklü tenceremi 15 dakikaya ayarladım. Ötmeye başladığı zaman tenceremin altını kısacağım ve 15 dakika sonra çorbamı blenderdan geçireceğim. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Şimdi artık blenderdan geçirme zamanı. Evet arkadaşlar, çorbamızı blenderdan da geçirdik. Gördüğünüz gibi gayet yoğun kıvamlı güzel bir çorba oldu. Şimdi artık çorbamızı servis tenceremize alacağız ve üzerine kırmızı toz biberle yağ yakıp dökeceğiz. Çorbamızı servis tenceremize aldık. Yağımızı kırmızı toz biberle beraber yaktık. Şimdi üzerine döküyoruz ve artık servis etmeye hazır. Evet, çorbamız servise hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Daha güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle.